Fenerbahçe futbol takımı açılışla birlikte bugün ilk saha çalışmasını yaptı. Teknik direktör Holger Osieck ve antrenörler Ender Gonca, Cem Pamiroğlu ve Tevfik Eroğlu yönetiminde önce kültür fizik, daha sonra topla çalıştıktan sonra çift kale maçı yaptılar. otuzar dakikalık üç devre çift kale maçından sonra Osieck yeni ve eski sporcularını izleme olanağı buldu.
Ja, die, die Erwartungen generell sind sehr hoch und ähm, ich selbst habe auch hohe Erwartungen.
Şu anda gördüğüm kadarıyla Fenerbahçelilerin beklentileri çok yüksek. Kuşkusuz benim de beklentilerim olacak. Amacım Fenerbahçe'yi ilk etapta Avrupa kupalarında özlenen yerine taşımak.
Also ich möchte, dass Fenerbahçe im nächsten Jahr wieder in einem europäischen Wettbewerb
Fenerbahçe'nin geçen sezon sakatlıkları nedeniyle formasını bir türlü giyemeyen milli futbolcusu Kaptan Rıdvan Dilmen ise yeni futbol sezonu için şunları söyledi.
Fenerbahçe gibi büyük bir camia her sezonu şampiyonluk parolası açıyor. Çok güzel bir ortam oluyor her zaman. Fakat dört yıldır tarihimizde dört yıl ara vermek şampiyonlukta ilk, ilk defa son dört yılda oldu. Allah nasip ederse bu utancımızı bu seneki e, başarıyla şampiyonlukla noktalamak istiyoruz. Çünkü Fenerbahçe taraftarı çok şey, çok güzel şeylere layık. Biz de onlara layık oldukları başarıyı tattıracağımıza inanıyorum.